Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Artık Mobizen'i sildim. Mobizen'den video çekmiyorum. Arkadaşlar. Üstteki ekran kaydından çekiyorum. Doğum da gitmedi. Yes. 18 abone yapmışsınız beni arkadaşlar. Teşekkürler ama 20 abone yapın. Neyse benim abone olmaya devam edin. Hemen bu hesaba girelim. Bu hesaptayım zaten ya. Bu hesapta kupa kasacağız. Ne oluyor? Son bombası mı patlıyor? Ya bu muydu? Ben güzel bir şey diye heyecanlanmıştım. Oraya yeni gelen karakteri çıkardım ama bu hesapta değil maalesef. Maalesef. Yeni gelen karakteri bu hesapta çıkardım. 4000 kupalık olan da. Bakın. Crow yerine çıkardım. Pişman oldum ama. Neyse en azından iki karakter çıkarmış olacağım yani. Sezon yenilendi. Her zamanki gibi. Sezon yenilendiği için görevleri de başlıyoruz o zaman. Görevleri yeni sezon için saklamıştım ama yeni sezon geldiği için yeni sezonun görevleri var. O yüzden çok görevim yok. Ve Knockout'ta görevimi yapacağız. Tabii ki. Yeni gelen karakterle oynayamayacağım. Bir sürü karakteri varken. Bu mu oynasak en çok seviyesi olan? Yoksa geneyle mi oynasak? Yoksa bununla mı oynasak? 9 elmas mı? Çok azmış. Şu senin şeyini alabilirim aslında. 4 elmasa, 9 elmas vereceğim mi? 4 elmas alırım daha iyi kazıklanacağım ama. Şimdi alayım. En sevdiklerimden birisi. Ama 9 harcayamam maalesef, istemiyorum. 4 harcadım. Daha da harcamayacağım. Bugün ilk videom, yani ilk videom derken 80 videom vardı, ilk videom derken ekran kaydı üstteki ondan ilk videom. En azından tabletimde varmış.
Artık tabletim dümdük değil ama hala kasıyor. Neyse. Tabletim artık az kasıyor. Arkadaşlar cezalı kutu açılım yapmıştık. Onun Musbra'dan yaptı. Ben de satlerinden yapmıştım. Ama onu orada hile yaptı. Hile yaptı. Benim dediklerimi yapmadı. Burada arkadaşlar o Nusbrav zarar veriyor dosyalara. Ben yükleyemiyorum dosyaya zarar veriyor diye. Daha doğrusu benim dosyalarım çok önemli değil. Dosyalarla ilgilenmiyorum. Acaba dosyaları silip Nusbrav mı yüklesem? Baba, dosyaları silip Nusbrav yüklesem olur mu? Dosyaları silsem. Ya dosyaları sileyim bence. Zaten daha da oyun yüklemek istemiyor canım. Öldür öldür. Sanki öldürebilecek. Hayır artık öldürebilir, kaç. Tamam abi özür dilerim. Heh, tamam. İntikamımı aldı bu. Arkadaşlar. Mobizen'den bir daha video gelemez. Şimdi yüklemeyeceğim. 22 dakikalık ve 19 dakikalık videolarımı yükleyemedim. Çok dakikalık olduğu için 15 dakikalıktan fazla yükleyemiyormuşum. Niye? Benim 15 dakika 50 saniyemi falan filan vardı ama diye hatırlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir maç 5 dakika sürdü. Şaka mı? Be. 4285. Be. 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 Emir 34.000 olmuş. Ablam Dynamite'ın seviye yapmış. Benim niye bundan haberim yok? Peki. Bakın 11 seviye ama hiper şarjı da var. Hesapla ben girebiliyorum. Allah. Hesap değişmiş. Bizim kulüp bu değildi. Ama o da bu hesapta değil tabii ki. He ablam. Bu hesapta girmemiş doğru. Acılı çiğ köfte. Benim kulübüm yok sesiyim.
25 bin mi? Bu kulüp Pro'ya benziyor. Gideyim bari. Biraz. Neyse. Bu ne lan? Göz koruma ekranı bu kadar mıymış? Konum göster bana. Oyunda rahatsız etmeye alamam. Canım sıkılıyor zaten. Bir şeyler alacak ama vazgeçtim. Baba benim bayram paralar kaç lira kaldı? En son senden 100 lira daha almıştım. Onunla 700, 200 daha 900. O 900 ne yaptın? He? Babiş. 900 ne yaptın? 900 lira verdi. Olsun. 200 lira olan sende. Aslında. Benim niye haberim yok? Neyse vazgeçtim. Burası zaten sıktı canımı. Neyse olmaz. Uzun sürüyor. Ne yapsam? Spicer. He. Baba. Hazar ablası rekor kırmış Hazal'a. 1,5 milyon yapmış. Seni geçememiş ama. Baba sen en son rekor olarak 14 milyon yapmışsın. Nasıl yaptın? Güncelleme hayatta yapamam. Hiç uğraşamam. Arkadaşlar bu arada benim babam rekor kırdı 14 milyon söyleyeyim. Babalar sözünü tutar. Telefonu yutar. Bizimle oynamak kızar. Geride lafını bozar. Lo. Lo. Lo.
Baba. Yarın gene Emir ziyarete geliyor. İyi, bizim eve. Hamza da bugün gelecekti gelmez. Neyse. Kaç dakika olmuş lan? 9 dakika anca mı olmuş? Ben niye bu ses daha yeni geldi? Ses kapalıydı. Ben şimdi oyun durduğumuz zamanı. Sesi böyle kalsam vazgeçtim. Video direkt 14 dakika yapacağım. Ben nasıl video yükleyeceğim bilmiyorum. Neyse. O 1 milyon yapmış. Ben bu rekoru nasıl geçeceğim ya? 1 milyon. 1 milyon yapmış. Kız desem bu benim yaşımdan birkaç yaş büyük. Ya sizden bıktım ya. Vereceğim. Bana ne? Rekor kırmaya çalışıyorum şurada. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Hayır, hayır, hayır. Yes. İyi oynuyorum be. İyi oynadığımı hatırlamıyordum. O adam Trabzonlu. Rekor da fazlaymış. Ya. Kendim eskiden Trabzonluydum. Trabzon gelince. Be. Be. İlla ki Trabzon geldiği gibi öldüğüm için reklam çıktı herhalde. Nazar değdi. Trabzon deyince. Ne oluyor be? Tam zamanında video çekiyordum.
Hani bu var mıydı be? Nesi var? 300 lira. Çok az. La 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 la. Arkadaşlar bir kez dokundum, yanlış video durdurmuşum. Bak arkadaşlar bir kez durdurdum. Ay bir kez ya durdurdum diyorum ki bir ya. Arkadaşlar bir kez hemen yaptım. Yanlışlıkla durdurmuşum. Neyse. Açalım bakalım kaç lira çıkacak. 1000 lira ne ya? 500 lira ne ya? 10.000 liraya çevirsem ne işe yarar? 5 yarar la. Yine artık geçtik.
Güzel mi?
Ne? Yok. Tokum ben. Zaten karnım hala ağrıyor.
Çok mu yedin?
Çok yemedim. Sadece 6 dilim yedim o kadar.
Vücudunu da zaten.
Hı. Ablam bile 2 dilim yedi. Hı. Daha ilk baştan mı? Saçma video oldu ama gene de abone olup like atmayı unutmayın. Hadi de görüşürüz. Bye bye.